Milliyetçi Hareket Partisi Aksaray Belediye Başkan Adayı İrfan Çıtak, seçim çalışmaları kapsamında pazar pazarını ziyaret etti. Pazar esnafı ve pazarda alışveriş yapan vatandaşlarla temaslarda bulunan Çıtak, talep ve istekleri dinledi. Yağmurlu havada sıcacık tebessümlerle kendilerini karşılayan esnaf ve vatandaşlara teşekkür eden Çıtak, halkımızla kucaklaşıyoruz. Uzattığımız her elde, dokunduğumuz her omuzda ilk kez bu kadar samimi, bu kadar içten, bu kadar istekli bir karşılık buluyoruz. Biz boş vaatler vermek, göstermelik ziyaretler gerçekleştirmek derdinde değiliz. Derdimiz daha yaşanılabilir bir Aksaray, daha modern bir Aksaray. İnanmadığımız hiçbir şeyi söylemiyoruz. Biz samimi olarak vatandaşımızın sorunlarını doğrudan dinliyor ve çözüm önerilerimizi paylaşıyoruz. Vatandaşlarımız da bunu çok iyi biliyor. 11 Ocak'tan bugüne gittiğimiz her hanede, her işletmede, her bölgede bunu net bir şekilde gördük. Aksaray'ın Milliyetçi Hareket Partisi kadrolarına olan özlemini, 3 hilalin gölgesindeki hizmet belediyeciliğine, hasretini iliklerimize kadar hissediyoruz. Özlenen ve beklenen Milliyetçi Hareket Partisi belediyeciliğine 31 Mart'ta kavuşacağız. Sizler nasıl bizi kucaklıyor, bağrınıza basıyorsanız bizler de sizleri kucaklayarak, sizlerin sesine kulak vererek el birliğiyle bu şehri yöneteceğiz dedi.